Arkadaşlar dünden geldik ve açlıktan ölmek üzereyim. Bezelye yiyeceğiz. Allah'ıma şükürler olsun. Karnıma düzgün yemek girecek. Ölmek üzereyim. Yemek yiyeceğim için çok mutluyum. Yoksa asla bu videoyu çekmezdim.
Pasta börek yetmedi.
Kapataydın videoyu kız.
Evet arkadaşlar, tabur garaja geldik. Sabahleyin sigorta şirketim beni aradı. Ehliyetimin günü bittiğini söyledi. Bir belge almam gerekiyormuş. O belgeyi almadan da bana araç teslim edemeyeceklerini, sigortamın bunu işlemi yapamayacağını söyledi. Ben de o belgeyi almaya gittim. Tabii insan on sene önce <laughs> en son kim ehliyet çıkartınca ehliyet binasının yeri değişmiş. Ehliyet binasının yeri değişmiş ve ben orayı buldum, gittim. Neyse ki işim halloldu. Şimdi bu yurdan sonra arabayı teslim edip yeni arabamı teslim aldıktan sonra fotoğraf çektirip ehliyet dairesine tekrar döneceğim ve fotoğrafımı teslim edeceğim. Size şöyle bir güncelleme yapayım dedim. Arabamı teslim aldım. Çıktım. Şöyle bir euro attım. Yolu bulmak için sanayinin içinde. Çok, çok bilmiyorum buraları. Gittim öbür tarafa dedi. Euro atın dediği için bu yanlıya döndüm. Tam arabayı teslim aldığım yer sigorta şirketinin acentesi yeri işte Cinno'nun orada. Hatta benimle arabayı teslim eden arkadaş arkasından gördüm. Ha dedim, doğru yere çıktım. Buradan böyle çıkıp gideceğim, bildiğim yer orası çünkü. Yol müsait. Arkamda araç yok. Karşıdan gelen müsait. Önden dört yol gibi bir şey. Tam karşımdan gelen de diğer, diğer tarafa gidecek sinyal verdi. Ve ben yola çıktım. Bir korna sesi duydum. Kaza yaptım. Kendi kendime kendim. Karşıdan gelen araca çarpma ihtimali nasıl oldu bilmiyorum. Ben o adama çarpıyordum. O aracı kurtarmak için ters istikamete kırdığımda kaldırım üzerindeki taşı söktüm. Olanlara çok kızdım. Nasıl oldu? Niye oldu? İşte kazalar böyle oluyor demek ki. Bu da benim ilkim. Evet. Sanırsam doksan beş yılında ilk ehliyetimi Türkiye'den aldım. doksan beş iki bin yirmi beş yılda birçok olay oldu tabii. Olmalı değil. Ama hep bir şekilde bana vuruldu. Bir şekilde suçlu olmadım. Ama bunu ben yaptım. <laughs> Bu benim kazam. Bu benim kazam. Allah'tan Meral yanımda yoktu. O zaman işte Meral yanımda olduğunda çok daha büyük endişe duyuyorum. Hele çocuğun tarafını olduğunu düşünüyorum şu an çok fazla.
Arabanın ön tarafında hiçbir şey yok. Bir tek lastik vurdum. Jantı vurdum. Nasıl vurdum? Çünkü kırdım. Dümdüz bodoslama giderken kaldırımın üstüne çıkardım ama ben tekrardan ana yola dönmek, dönüş yapmak için ana yola dönüş yapmak için tekrar direksiyonu kırdım. O yüzden direkt kaldırımın üstüne çıkıp arabanın altını falan vurmadım. Kırdığım anda lastikle vurdum. Orayı vurduğum yeri kırdım, söktüm. Bu da benim birinci kazam. yirmi beş yıl olmuş ehliyetimi alalı. Zincirleme kazaya girmiş ama kazayı kurtarmış, zinciri kırmış insanım ama bunu ben yaptım. Neyse arkadaşlar, devamını çekeceğim. Devamını, bu olayın devamını çekeceğim ve sizinle paylaşacağım. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, öğleni yaptım. Öğlene kadardır buradayım. Şimdi size kaza yaptığım yeri çekeceğim. Yani ne kazası yaptım, nasıl bir kaza yaptım, ne kadar tuhaf bir şeydi ben de size göstereyim. Karşı taraftan geliyordum. Bu taraftan da araba geliyordu. Tam karşıdan geliyordum. Bu şekilde buraya gideceğim. Ama öyle bir korna çaldı ki arkadaş, arkamdan araba geldiğini sandım. Önce onlara vuracaktım. Sonra kesin bir kırma yaptım. Direksiyonu bu tarafa çevirdim. Çarp çarp, sen de çarp. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben burayı kırdım. Bu hale getirdim. Polis gelmiş, bunu düzeltmemiz gerektiğini söylemiş. Ama sigorta şirketi bunu halledecek. O konuda yardımcı olacaklar dedi. Yani şu köşeden çıkıp geliyordum. Buraya gelene kadar on metre yok. Arkamdan araç geldiğini düşünerek fırladım. Karşımda sadece bir araba vardı ve benim gittiğim yönün tersine gidiyordu ve bu kaza oldu. Çünkü karşıdan gelen çok hızlı geliyordu. Kornaya bastı ve beni korkuttu. Arkamdan araç geldiğini düşündüm. Bana çarpacak, o yüzden korna çaldı diye düşündüm ama öyle değilmiş. Şimdi tekrardan <laughs> arabam yapıldı. İki saat, iki buçuk saat burada bekledim. Arabam yapıldı. Arabayı alıp ehliyet dairesine gideceğim. Ehliyetimi alacağım. Ehliyeti aldıktan almayacağım. Ehliyet için fotoğraf çektirip fotoğrafı vereceğim. Ondan sonra tekrar geri eve gideceğim. Çocuğu eve alamıyoruz çünkü anahtarlar bende kaldı. Anahtar bende olduğu için Meral eve giremiyor. Anneannesine gidecek. Oradan sonra da kazasız bir gün diliyorum artık kendime, ne diyeyim. Bak arkadan bir arabaya da yol verdim. Yaya iken bile yolu kullanırken yol veriyoruz. <laughs> Mi acaba? Yok ya. Evet, anahtar üstünde. Gideyim arkadaşlara veda edeyim. Bayağı bir kanka olduk çünkü.
Teşekkür ediyorum. Hiç rahatsızlık vermeyeyim artık. Ben gidiyorum. Tamamdır. Yani inşallah. Bu defa öyle bir sordum, korktum ama inşallah. Teşekkürler. Görüşürüz canım. Evet arkadaşlar, akşamüstü ışığının evet son kırıntılarıyla bir video çekimi istedim. Videomu kapatmak için karışık karışık bir süreçten geçtik. Kına yaptık, düğün yaptık. Öncesi sonrası vloglar attık. En son bugün sabah itibariyle de ben e, patlıcan macunu, patlıcan reçeli tarifimi yayınladım. Kendimce yaptım. Bir hafta sürdü. Bir perşembe aldım. Öbür perşembe videosunu çektim diyelim yani. Videosunu çektim. Anca çektim. E, durum şu, kaza yaptık biz. Arabamızı teslim ettik. Yerine kiralık araba aldık. Ve bu kiralık arabayla da ben teslim aldım. Garajdan çıkışta bir büyük bir çember euro ne dersiniz attım, geldim ve çarptım. Yani dümdüz bir yol. Ben böyle gidiyorum. Karşıdan bir araba geliyor. O bu tarafa gidiyor. Ben bu tarafa gidiyorum. Koordineli ikimiz aynı anda çıktık. Ben tam dönüşe geçip yönümü düzelttiğim anda bir korna sesi duydum. Korna sesimi nedense arkadan geldiğini, çok hızlı geldiğini ve ben onun önüne atılmışım gibi bir hisse kapıldım. Bu sanırsam cuma günü bizi arkadan vurulmasının bir sebebiydi. Ve ben otomatikman kornayı duyunca arkamdan geliyor, duramayacak. Yan şeride geçeyim, karşıdan gelen uzakta da boş algısı. Yol boş algısındaydım. Ama bu defa bir baktım, yol boş değil aslında. Gelen olduğunu biliyordum ama yani bir an onu kurtarırım, o kadar hızlı gelir sandım. Hem arkamdakine yol verdim. Aslında gerçekten oradan gelen olsa ona yol vermiş, kazayı atlatmış oldum ama bu taraftakine çarpma. Karşıdan gelen çok hızlıymış ve kornaya basan da oymuş. Oysa ben oradan çok rahat çıkardım. Ne kadar hızlı olsa da mesafe yeterliydi ki ben o kandan, ben o niyetle çıktım. Mesafe yeterliydi ama kendi kendi hızlı olduğunu bildiği için, duramayacağını düşündüğü için, benim onun yoluna atıldığımı düşündüğü için veya da her ne akla hikmetse kornaya bastı. Kornası da çok güçlüydü ve ben, ben çok ürktüm. Kendi kendime senaryo yazdım. Bir arkadan çarpıyor, o yanlı kaçayım, bu yanlı kaçayım ve ben kaza yaptım. Ama o kornayı kim çaldı? Çalabilecek bir araba var orada, bir de bu. İşte Cino garajdaki arkadaş hemen yanıma geldi. O konuştu ve o adamın, o arkadaşın çaldığını söyledi. Ama düşünün ki ben kurtaramayıp arkamdan bir araba geliyor diye, o bana korna çaldığında arkamdan bir araba geliyor diye ona gidip vurabilirdim. Bazen dedim keşke de vursaymışım, o çıktı gitti. Ama ben ona vursaydım ön koltukta, hem şoför koltuğunda hem yan tarafında, yani iki kişi vardı. Bir de ben. Ben kesin vuruyordum benim tarafımda olduğu için.
Yani kazayı çok ucuza atlatmış oldum. Ciddi oranda büyük bir kaza atlattım. Ben o adamlara vuracaktım. Ambulanslar gelecek, beni alacak, onları alacak, gidecektik. Bir yandan da diyorum ki yol boştu. O kadarcık az bir mesafede düşünceye bakın. Yol boştu, arkamdan araba gelemez deyip tekrar kendi şeridime geçiyorum. Fakat o arabaya çarpmayayım diye ani kırıyorum. Kaldırıma çıkarım korkusu da tekrar büküyorum. Arkamdan gelen arkama vursun. Arkamda koltuk boş. Onların da motoru var. Birbirimize bir şey olmaz. Araçlar vuruşur. Ve geri dönüyorum. Yani bu kadarcık kısa sürede bu kadar şey. Çünkü iyi bir şoförümdür. İyi bir, bir şekilde kazaları atlatırım. Ama şunun da farkındayım ki o kornayı duyduğumda ben panikledim ve ben korktum. Belki de arabanın yabancısı olduğum içindir. Ben panikleyip korktum. Kendi arabamda bugün son derece rahat araba sürdüm. O gün o kazadan sonra arabayı tamir edip lastikti zaten, jant falan da değiştiler, bana verdiler. beş yüz T L'de ödeme yapmayı yaptım, çıktım. Ve iki gün boyunca aracı hep bir korkuyla, nerede kimse yok, yol boşsa acemi şoförlerin yaptığı yöntemlerle trafiğe girmeden, kimseye bulaşmadan geçmeye çalıştım. Çünkü frenlerin yumuşaklığı farklı, arabanın dönüşü farklı, oturduğum yerden konumum farklı. Benim arabam daha yüksek, bu daha alçak. Bu da Ford'tu ama yani farklıydı sonuçta. Ve ben kazayı kendi kendime yaptım, kendi kendime ettim, kendim korktum. Tamam, ortada bir hata vardı ama ondan oldu, bundan oldu demeyi sevmem. Ama şunu biliyorum ki korktum. Korkmamam gerekirdi ve korktum. Bu şekilde bir kazayı yaptık, atlattık. Dediğim gibi kendi arabama binince bu korkunun devam edeceğini düşünüyordum. Şimdi mutluyum çünkü kendi arabamla bugün sürdüm. Havada kararıyor. Ee, arabamı sürdüm ve hiçbir korkum olmadığını, tekrar eski güvenimin yerine geldiğini fark ettim. Ee, kiralık arabayı da kendi arabama almaya gittiğimde garaja bıraktım. Garajdaki kişilerle konuştum. Çünkü onlar beni, Tabur Garaj beni Cino Garaj'a götürdü. Oradan yaptık. Bu şekilde bir işbirliği var. Arabayı diye arabayı oraya bıraktım. Araban şurada diyorlar. Bulamadım arabayı. Burada bulamadım. Gittim geldim. En sonunda bir bey geldi bana seslendi. İlk arabayı teslim ettiğim gün kendisi vardı garajda. Tabur Garaj'ın sahibiydi, belki de ustasıydı. Ne yap, ne yapıyorsun falan diye bir sordu. Ben de arabayı bulamıyorum. Burada dediler ama araba burada yok dedim. Hayır dedi, yolun karşı tarafında. Ben de o zaman tekrar ettim. Bu Cino Garaj'ın arabası. Kiralık aldım. Arabayı oraya teslim etmem gerekiyor. Telefonumun şarjı yok. Arayacaklarını söylediler ama yani burada içinde numara yazıyor. Siz arar mısınız dedim. Bak en iyisi sen ne yap biliyor musun? Bu arabayı al. Git <laughs> geri gel. Bu laftan da korktum ama git gel ve kendi arabanın yerine park et dedi. Gittim kendi arabamın arkasına park ettim ve onu kilitlemedim. Anahtarı üzerinde bırak. Kendi aracıma bindim. Tekrar evime geldim. Tabii bagaj tamir, bagaj kapağı da kötü olduğu için, bagajın alt tarafı da kötü olduğu için bagajımı boşaltmışlar. Bagajı boşalttıklarında da bagajda acil durumlarda lastiği şişirmek için bulunan bir parça poşetin içinde böyle Borusu olur, lastiğe bağlanma sibabı olur. Onun açıldığını, içinin kullanıldığını gördüm. Beni bir korku daha sardı. Benim arabamın lastiğinde ne var? Niçin bu arkadaşlar acil durumda kullanılacak malzemeyi kullandılar? Orası bir garaj. Her türlü şişirme, tamir, her şey yapılır. Siz neden acil durumda kullanılması gereken bir üniteyi, bir malzemeyi kullanırsınız sorusu geldi aklıma. Aradığımda kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ama var. Üzerinde Ford yazıyor. Herhangi bir yerde kullanılıp arabama da konulmadı. Daha önce arabanın içinde de öyle bir şey yoktu. Bagajda olmaz olduğunu bildiğim bir ürün. Arabamı sıfır sayılır aldım. Yani altı aylıktı. İçindeydi o parçayı biliyorum. Yolda belde kaldığımda onu lastiği şişirmek için bir kerelik kullanabileceğim söylenmişti. Ekstra bir de kompresör var aracıma ait. Bu da hava kompresörü. Ama nedense benim o acil durumda lastik şişirmek için kullanılması gereken parçam kullanılmış. Şimdi ben bunun peşine düşeyim mi düşmeyeyim mi? İnkar edildi. Sizin için kullanıldıysa niye kullanıyorsun? Orası bir garaj. Acil durum ya. Benim anlamadığım şey acil durumda kullanılan bir şeyin garaj içerisinde kullanılması ve hiç haberlerin yok gibi davranmaları. Bu ne demektir? Anlayamadım. Anlam veremedim. Ama ben o gün bu olayı gördüğümde tekrar kalbim güp güp atmaya başladı. Çok sin- sinirlenme değil yani, sinirlendim demeyeyim. Böyle sığamadım. Neden? Acil durum şeyi neden konmuş? Sinirlenme midir belki de? Evet, sinirlenmedir. Acil durumda, durumda kullanılması icap eden bir malzemeyi kimse evde ya da garajda kullanmaz, kullanamaz. Bu benim mantığıma yatmadı, sığmadı. Evet, belki bir sıkıntı, bir sinir yaşadım ama bir korku yaşadım. Üst üste iki kaza geçirdim. Birini durduk yere kendim yaptım. Ve lastiğimde bir şey mi var? Bu geçici bir şeydir. Yani acil durumda kullanırsın, geçicidir. İki gün, üç gün sonra lastiğim inecek, fark etmeyeceğim. Başka bir kaza yapacağım diye halen daha korkuyorum. Ve arabaya bir dönünce lastiklerimi kontrol ediyorum. Acaba benim için mi kullanıldı? Şimdi ben bunlara gidip sorsam yok mok ne derler bilmiyorum. Ben bu ürünün neden kullanıldığını, nasıl kullanıldığını yarın Ford garajına gideceğim. Kendi garajıma gideceğim. Hikayemi onlara anlatacağım ve bana yardım etmelerini isteyeceğim. Çünkü başka türlü güven içerisinde araç kullanamayacağım. Evet arkadaşlar, kazaların sonu gelir inşallah. Korkuların sonu gelir inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım bundan sonra daha mutlu, daha mesut, düğünlerde olduğu gibi oynamalı, şamatalı, gırgırlı güzel videolar gelir. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.